İlaç firmaları diyelim söz gelimi, adamın imal etmiş olduğu işte gribal ilaçlar sürüm yapsın köşeyi döneyim diye 3 tane ilim adamını kiralasa oldu bitti. Bir ilaç firması kalkıyor, ondan sonra sakkaroz imal ediyor. Bu insan sağlığı için tehlikeli bir ilaç. Atlıyor gidiyor İsviçre'ye. Dünyada en büyük tıp otoriterleri ve tıp çevreleri orada İsviçre'de. Dünya çapındaki bir derginin diyelim bir yazar olan doktora, bir profesöre basıyor 500 bin dolar. Sen diyor bu sakkarozun insan sağlığı için diyor faydalı bir şey olduğunu yaz. Sana şu şu kadar ikramiye diyor. Belki 1 milyon dolar. Neticede pek adam tamam diyor ve yazıyor. Sakkarozun vücut için faydaları. Ve dünya ilim alemi bakıyor ki aa bu güvenilir adam bu. Bu böyle diyorsa tamam sağlamdır bu. Ve sakkaroz sürümü artıyor. Neticede 10 yıl sonra, 15 yıl sonra bu sakkarozun peki yan tesirleri peki zuhur etmeye başlıyor. Ondan sonra peki uğraştır peki o hastalığın tedavisine. Hadi bakalım yani bir hastalık başka bir hastalıkla tedavi ediliyor. Sonra bir başka bir hastalık vesaire. Bu arada gemi yürüten yürütüyor. Benim bu adamlara itimadım kalmadı. Şahsen. Benim bunlara itimadım kalmadı. Benim bunlara itimadım kalmadı. Aklı başında Allah'tan peygamberden korkanlara bir şey demem. Ben onların ayaklarını öpeyim. Fakat genelde bugün bilim ateistlerin elinde. Tamam mı? Aa işte ilim böyle söylüyor, ilim şöyle söylüyor, bilmem ne. Hayır, yalan, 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 yalan.